Herkesi A4 kağıdı gibi aynı olsun istiyorlar. En basit bir şort giyiyorum, çok kısa olmayacak bilmem ama hani bana atılan lafların haddi hesabı yok. Ben gidip bunların birine şikayet etsem yine onlar haklı çıkar.
Burnumuzun delikleri görüyor gerçekleri. Bırak kör olsan ya. Ya herkes yol yaptı, köprü yaptı. Bunlar yolu ve köprüyü yolsuzluk için yol yaptı. Nutuk'ta hain dediği benim için de haindir, haindir, haindir.
Merhabalar efendim. Vatandaşlarımıza şu soruyu soracağız. Ülkemiz hakkındaki düşünceleri nelerdir? Onları soracağız efendim. Eğer bize güzel bir yanıt vermek isteyen vatandaşlarımız, kardeşlerimiz olursa elbette ki onlarla güzel bir röportaj yapıp sizlere sunmak istiyoruz efendim. Umarım sizler de beğenip bu videoyu like yaparsınız, abone olursunuz. Şu anda yürüyoruz. Karşımızdan arkadaşlar 3 tane genç arkadaş geliyor ve iki tanesi gitti.
Ülkenin içinden geçtiler abi.
İsmin nedir?
İbrahim.
İbrahim, ülkenin içinden geçtiler derken neyi söylemek istedin İbrahimciğim?
Her şey hakkında. Örnek mesela ekonomi.
Ekonomideki şikayetleriniz nelerdir İbrahim?
Ekonomideki şikayetlerimiz
Bir yardımda bulunmuyorlar. Yani her şeye her hafta istedikleri gibi zam yapıyorlar. Herkes istediği sayaçları, fiyatları koyuyorlar. Bir su almaya gidiyoruz, ona bile her şeye zam yapıyorlar. Bir yerde 3 lira olurken bir yerde 10 lira oluyor su. Her şeyde yani fazlalık koyuyorlar. Kendi kafasına göre herkes insanlar ekonomiye zam yapmaya başlıyor. Ülkenin yani gidişatı hiç iyi değil. Ben hiçbir hayır görmüyorum. Yani bu öğrencilerin geleceği falan, herkes geleceği çok iyi diyor ama hiç iyi değil. Gittikçe daha da kötü oluyor. Böyle giderse zaten hiçbir şey beklemeyecekler öğrenci tarafından.
Peki sizden yönetimden istedikleriniz nelerdir efendim? Yönetimden, bugünden sonraki yönetim değişikliklerinden istedikleriniz nelerdir?
Bütün hani zamların şu öğrenci fiyatlarıdır, kantindeki zamlar hepsinin yani biraz indirilmesi. Yani biz de insanız, ailemizin her zaman para isteyecek bir durumda değiliz. Ailemiz de bir yandan şartları kötü. Yani biraz daha iyi bir eğitim istiyoruz.
Sosyal bir devlet üzerinden bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla. Sosyal bir devlet sizin için nasıl olmalı? Nelerdir talepleriniz?
Abi hiçbir şey şu anda bekleyemiyoruz. Neden bekleyemiyoruz? Çünkü hiçbir kişi yardım etmiyor. Şu ülkenin başına kim geçse hani hiçbir şey yapamayacak durumda şu anda. Neden öyle diyorum? Çünkü bir Avrupa'ya bakın, bir bizim ülkeye bakın, bir etrafa bakın, bir orayı bakın.
Şöyle diyelim, bir genç orada 3 ay çalışarak bir araba alıyorsa ben burada bir arabayı ömrümün sonuna kadar çalışarak alıyorsam bu gidişat iyi bir gidişat değildir abi.
Sizce değişebilir mi?
Değişemez bence.
Ne değişemez efendim?
Baştaki olduğu sürece değişemez.
Peki baştaki derken şu anki hükümetten bahsediyorsunuz çocuklar. Yakında bir seçim var. Düşünceleriniz nelerdir? Madem sizlerin oy kullanma yetkisi var. Bunların üzerindeki düşünceleriniz nelerdir?
Ya ben oyumu kimseye vermeyeceğim. Açıkçası ben bu ülkeden kurtulup Bir an önce yurt dışına gitmek istiyorum.
Yönetimlerden neleri talep etmelisiniz sizce?
Baştaki olmasın yeter ya.
Baştaki olmasın derken yani yönetimden bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki sizce yakın döneminize sandık gelecek. Sandık geldiğinde eğer bu sandığı nasıl değerlendirmek istiyorsunuz? Bunun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdiki başkanı kullanmayacağım ya, o kadar.
Neden?
Neden? Ekonomi çünkü kötü, çok kötü. Bir ekmeğe kaç para veriyorsun? Zam gelecekmiş yine.
Yani bunu sizce şöyle bir soruyla gelsem, sizce eğer şu anki yönetim değişirse sizce her şey yola girer mi, düzelebilir mi?
Düzelebilir gibi abi.
Yani güveniniz var.
İnşallah diyelim.
En az 20-30 yılı bulur benim tahminim.
20-30 yıl dediğiniz andan itibaren sizin ömrünüzün şu anki yaşınız tahmin ediyorum 15-16 yaşlarındasınız. Peki o zaman 50 yaşına gelmiş bir yurttaş olacaksın. Peki bu senin için geçerli var mıdır?
Çocuklarımızın çocuklarının görür yani düzelirse de bu durumun düzelişini pek zannetmiyorum.
Neden bu kadar karamsarsınız efendim?
Ülkeyi ne hale getirdiler abi? Sence neden bu kadar karamsarız yani?
Abi biniyoruz. Veriyoruz yani. Bir zahmet karamsar düşünelim.
Sizlerin yani bu kadar uzun süre karamsar olmasını ben anlayamadım. Yani anlayamadım derken anlamaya çalışıyorum. Bir ülkenin baktığında 1923'te Mustafa Kemal Atatürk aldığında çarıklarla savaştan çıkıp ve 13-14 yılda inanılmayacak bir müthiş başarılara imza atıp ve dünyanın en saygın ülkelerinden biri olurken neden bu?
O zaman başta çünkü şu an başta insan yoktu.
Yani ona bakarsak hani başta olan insan Atatürk'tü yani. Bir zahmet güzel bir ülke olsun.
Ama onun düşünceleri yaşıyor çocuklar.
O yaşatamıyorlar. <laughs> Sıkıntı o.
Ama çocuklar bunları yaşatacak olan sizlersiniz diye benim düşüncelerim.
Tamam, yaşatacak olanlar bizleriz de hani yaşatamıyoruz yani. Çok fazla unutturuyorlar Atatürk'ü.
Şöyle söyleyebilir miyim arkadaşlar? Özgür düşüncelerinizi siz rahat bir şekilde söylemek isterken ki anladığım kadarıyla da söyleyebiliyorsunuz. Bunlar için eylem yapıyor musunuz efendim?
Yapsak da bizi direkt ters kelepçe alıp götürürler.
Ülkede abi baştakine laf eden herkesi alıyorlar.
Sıkıntı o.
Çevrenizde herhangi bir şekilde böyle bir şeyle karşılaşan var mıdır arkadaşlar?
Yok da gördüğümüz çok fazlasıyla insan var.
Mesela arkadaşım babasını polisle evine geldiklerini hatırlıyorum ben.
Peki insanlar düşüncelerini söylememeli mi? Söylemeli mi?
Söylemeliler ama öldükten sonra bu tarz şeyler yapmamalılar yani. Mesela ben biriyle hakkımda mesela düşüncemi söylüyorum, beni götürüp ters kelepçe hapse atamazlar. Çok yanlış bir düşünce bence.
Bu ülkede düşünce özgürlüğü var diyorlar. Sosyal medyada mesela şu an bile düşünce özgürlüğü kalktı. Herkes eylem içerisinde. Doğru değil mi? Bizi düşündüğümüz şeyi paylaşamamamız için zorluyorlar.
Peki bu sizi çok büyük sıkıntıya sokuyor mu gençler olarak?
Evet.
Robotlaştırıyorlar ülkeyi. Yani herkesi A4 kağıdı gibi aynı olsun istiyorlar. Herkes aynı kişiye oy versin istiyorlar ama bence bu düşünce çok yanlış.
Peki siz olmak istiyor musunuz böyle arkadaşlar?
Hayır.
Hayır.
Neden?
Niye olalım?
Kendimiz olmak varken niye bir başkasının kopyası olalım ki? Yani şu an bile kendimiz olsak çok fazla yargılanıyor insanlar.
Peki bundan korkuyor musunuz arkadaşlar?
Ya şahsen kimseye aynılaştıramazlar. Bu ülkede hani baştaki kendine sırf oy verilsin diye Suriyelileri alıp ondan sonra hem vatandaşlık verip ondan sonra kendine oy verdirtebiliyorsa bu ülkede adalet diye bir şey yoktur bence.
Abi biri gelip burada taciz etse 10 yıl hapis yapacağını işte diyelim bir kravat bir takım giydi hemen onu bir yıla 2 yıla düşürüyorlar.
Bu sizi üzüyor mu?
Evet.
Olması gereken de budur.
Mesela kız çocuğu olarak bu ülkede kendimi güvende hissetmiyorum. Bence güvende hissetmemem de çok normal. Mesela ben dışarı çıkıyorum hani en basit bir şort giyiyorum çok kısa olmayacak bilmem ama hani bana atılan lafların haddi hesabı yok. Ben gidip bunların birine şikayet etsem yine onlar haklı çıkar. Derler ki niye bu kadar kısa giydin o zaman? E bu benim özgürlüğüm, benim kendi bedenim.
Şu anki yönetim değişirse bunların değişeceğine inanıyor musunuz çocuklar?
Çok zor. Hani değişeceği gerçekten çok zor bence.
Neden?
Abi normal değil mi? Hani değişmez yani.
Sizler el ele verirseniz, bu gençlik el ele verirse neden değiştirmesin efendim? Yani niye olmasın yani? Bakın harika, çok güzel benim için, benim düşüncelerimde çok güzel konuşuyorsunuz. Neden değişmesin? Sizler bunlar için çaba sarf ederseniz neden değişmesin?
Değişebilir ama mesela şöyle diyeyim. Bu ülkede Türklerden de çok hani malum kişiye oy veren var. Niye var? Yok diyorlar işte biz ekmek kuyruğunda, yağ kuyruğunda bekledik. Onu bunu yaptık. O sizsiniz. Yani mesela diyorlar telefonunu çıkar. O zaman telefon yoktu, ihtiyaç yoktu. Gidişat kötü abi. Başka bir şey söyleyemem bu konu hakkında.
Çocuklar her ikinize de çok ama çok teşekkür ederim. Çok güzel röportajlarınız için her ikinize de umarım hayatınızda çok harika, çok müthiş, çok güzel günler yaşarsınız. Dördünüze de ayrı ayrı lütfen gelirsen dördünüze arkadaşlar bu dört genç arkadaşıma inanılmayacak ama inanılmayacak çok ama çok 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 teşekkür ediyorum.
Peki olsun.
Güneş Akkaya TV sunucusu olarak çok ama çok güveniyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti Türk gençliğine emanettir diyorum efendim. Hepinize çok teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Onun adını doğru koyalım. Dezenformasyon yasası değil, onun adı sansür yasası. Yani ya yandaş olacaksın ya muhalefet olacaksın.
Hı hı.
Muhalefet olursan konuşma yok. Adam 24 saat yalan söylüyor ya. 24 saat.
24 saat yalan söylüyor. Ne dezenformasyonu? Bunun adı susturma yasası. Ki mesela İzmir'de havaalanı yoktu, ben yaptım diyor. Şimdi İzmir'i görmeyen adam buna inanır. Bu bir yalan. Hani işletsene. Süleyman Şah Türbesi kaçırıldı mesela. İlk adımı attı bu adam. Dedi ki mayınları temizleyeceğiz. Adamın niyet başın kime vereceksin? İsrail'e vereceksin. Kim temizleyecek? İsrail temizleyecek. Senden önce Cumhuriyet 100 sene yaşamış. Neden kimse onu akıl etmemiş de? Onların aklı yok muydu oraya mayın döşeyenlerin? He? Yok muydu? Terör örgütü diyor, terör örgütünün başı diyor, Genelkurmay Başkanı 2,5 sene hapis yatıyor. Kim terörist? Kim FETÖ'nün arkadaşı etti? Var mı siyasaya? Yok. Siyasaya kim sensin? Kurgulayan kim sensin? 15 Temmuz tamamen bir kurgu bana göre. Bana göre bu çalan da belli, oynayan da belli. Ulu Tanrı'ya diyorum ki bu var iken şeytanı niye yarattın? Bunun şerrinden bizi koru, şeytandan koru.
Yani diyorsunuz ki bu kadar canımızı yaktı.
Ya şu anda ipotekli ülke. Altında yatak yok, üstünde yorgan yok ya. Hazinede bir kuruş para yok ya. Yapılan ne? Geldin geleli yumurtlayan tavukları kesiyorsun, satıyorsun. Var mı bir tane fabrika açıldı 20 senede 20 kişi çalışıyor? Ya yurttaşı ne yapmak? Ümmet yapmak. Vatandaşı köle yapmak. Zihniyet bu. Sen bana oy ver, ben sana yem vereyim.
Peki vermezse ne oluyor efendim?
Neyi vermez?
Oy vermezse ne oluyor?
Vermezse bizden değilsin, sen FETÖ'sün, ÇETO'sun falansın filansın. Baştan sona kurmaca diyorum ya. PKK dedin, oraya askere dedin ki bunlara dokunma. Dağdan yenlerle çaldın, oynadın, TRT'de getirdin vatandaşı konuşturdun. O malum çocuk katilini. Sana gelince dezenformasyon yok. He, konuşturdun bunları, bunları yaptın. Hendekleri kazdırdın, 1000 tane askeri yedin. He. Sonra mikrofon aldın, şehit cenazesinin başından nutuk, nutuk attın. Bir de kendi çocuğunuzu gönderin bakayım o işlere.
Tüm hepsi için geçerlidir bu değil mi? Tüm milletvekilleri için bu geçerlidir diye düşünüyorum.
Özellikle 20 yıldır yönetenler için geçerli ya. Ülkenin bu hale geleceğini buyurur muydun? Git, git fırınların önüne bak. Ekmek kuyruğu. Ne var orada? Fotoğraf çektireceklermiş. Kuyruk şeymiş. Varlık kuyruğuymuş.
Sizce öyle mi efendim?
Öyle olur mu ya? Bu böyle söyleyen dezenformasyon yapıyor. Yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Peki o zaman bunları yapanlara yalan söylüyor diyorlar. Tersi oluyor efendim. Bu neden?
Onun tedaviye ihtiyacı var o der.
Peki efendim, bundan sonra önümüzde yeni bir seçim var. Bu yeni seçimdeki düşünceleriniz nelerdir?
İşe kendin el koyacaksın. Demokratik hakkın var sana.
Görüşleriniz-
Anayasa bunu sana vermiş.
Önceden izin almaksızın gösteri yaparsın, kırmadan, kimseye incitmeden toplanma. Yani İstanbul seçimlerine dönmüyor.
Seçimden
Oy atılıyor. Üçü kabul, biri geçersiz. Niye geçersiz biri ya? Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey?
Peki sizin seçimlerle hakkında bir düşünceleriniz var mıdır? Böyle bir korkunuz?
Vallahi bunlar şahsi çıkarlar için her şeyi yaparlar. Ben Ulu Tanrı'dan diyorum ki akıl fikir versin de demokratik bir seçim olsun.
Yani bu kadar gözünüz korktu, bu kadar geri çekildik.
Ya ay burnumuzun delikleri görüyor gerçekleri. Bırak kör olsan ya. Allah Allah.
Peki yani halk burada ne yapmalı abi? Neler, nasıl bir şeyle uğraşmalı?
Halk bu iktidarı değiştirmeli. Atatürk bile 20 sene kalmadı ya. Geldi geleli ülkenin hayrına hiçbir şey yapmayan. Ya herkes yol yaptı, köprü yaptı. Bunlar yolu ve köprü yolsuzluk için yol yaptı. Yolsuzluk için köprü yaptı.
Peki bunu halk görmüyor mu efendim? Yani şu gün bir pazara indiğinde
Ya görse herhalde bir şeyler değişirdi.
peki bundan sonra değişir mi?
Tabii ki değişecek. Kara gün kararıp kalmaz ki, mutlaka değişecek.
Siz buna inanıyorsunuz.
Ama yani yapanın yanına kar kalmasın. Devri sabık. Ne devri sabığı ya? Bunlar bu suçun işlediği sandıkta oy çal. Öyle mi? Seçimde yani oy çal. Sınavda gir soru çal. Hazineden para çal. Bizden topladığını birilerine verir, sonra yanına kar kalacak. Öyle mi?
Birini FETÖ'nün üstüne at, birini başka birinin üstüne at.
Ya kendi
Kendi üstlerine bir şey yapışmıyor. Doğru mu?
yok yok, yapışmaz bunların üzerine.
Neden öyle oluyor?
Rahmetler içinde olsun. Yaşar Nuri'ne de Allah ile aldatmak. Bunun sermayesi yok ki. Sermayesi yok abi. <laughs> Allah ile aldatmak. Ha. Bak tarikatlara, cemaate yanmaz kefen satıyor. Fakirlik Allah'tan diyor. 301 kişi, bir sürü adam ölüyor, diyor ki bunun fıtratında var diyor. Ya bir de sizin çocuklarınızın fıtratında olsun bu.
Peki abi halk sokağa çıktığında inan bir koli, bir yarım kilo peynir, zeytin alamıyor yani. Nasıl fıtrattır, nasıl bir düşüncedir bu?
Hayvancılığa, tarıma yatırım yapılmadı. Yani hazineden tarıma verilen parayı bile vermediler ya. Beton ekonomisi işte. Görüyorsun ülkeyi.
Peki şunu sorabilir miyim abime? Bundan sonraki süreçte önümüzde 6-7 ay sonra bir seçim var. Seçimde iktidar değişirse sizce bir şeylerin düzeleceğini
Dörtlük inanıyorum. Niye ya? Bu ülke değil 85 milyonu doyurmak, 200 milyonu doyurur ya. Hollanda'dan neyimiz eksik? Belçika'dan neyimiz eksik?
Sadece yönetici. Karma ekonomiye dönülecek, şeffaf demokrasiye inanacak, kuvvetler ayrına inanılacak. Anlatabiliyor muyum? Çalmayan, çaldırmayan bir sistem gelecek. Yani adam suç işlediyse sünnet olacak, acısını çekecek. Adam yaptığının cezasını çekecek abi.
Tüm herkesin diyorsun bu ülkede ne yaşarsa hukuk çerçevesinde herkes cezasını çekmeli diyorsunuz.
Abi Deterjan satıyor, bakanlığına götürüyor malı, teşekkür ediyor. Sırf susarak yani işi kapatıyor. Ha, Taşkesenlioğlu Zehra. Ya bir başka ülkede olsa deprem olur ya. Deprem olur. Sermaye Piyasası Kurulu'nu resmen dolandırmış ya. Diyor ki ben birilerine bağlıyım diyor. O böyle istedi, ben böyle yaptım diyor. Kim o birileri?
Kimdir o birileri efendim sizce?
Ya bunu Sağır Şeytan duyuyor. Sağır Sultan biliyor ya. Yani buna hesap sormayan kimse o. Devlet Denetleme Kurulu sende. Emniyet sende, polis sende. Muhalefet ne yapsın ya? Muhalefetin elinde iktidar gücü yok ki. Muhalefet yeter ki bunu gündemde tutsun. Ve de tutuyor. Muhalefet görevini yapıyor. Menderes bir. Özal iki, bu üç. Memleketin anasını belleyenler. Bunlar öldükleri zaman da demokrasi şehit olacaklar. İşte ağrıma giden de o. Atatürk'ten sonra karşı kesimden üst üste 5 yıl görev yapan bir hükümet geldi mi? CHP, Sol Parti'de yok. Aydınlanma devrini kapattılar 46'dan sonra. Sanayileşmeyi durdurdular. Yani o Atatürk'ün 15 yıllık yönetiminin dinamikleri ayakta tuttu 75-80'e kadar. İşte görüyorsun, onun döneminde Kemal Horzum, Halil Bezmen, Korkmaz Yiğit. Bunlar genetik olarak birini vur birine.
Peki Atatürk'ün şu sözü var. Ben Türk gençliğine emanet ettim bu toprakları diyor.
Genç düşünenler için ben 70 yaşındayım. Ben de gencim. Sağlık herkes gençtir.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Şu anda sizin o gençlikte bu ışığı görüyor musunuz, göremiyor musunuz efendim?
Ya gençlikte görmeyi çok istiyorum. Ama eğitim düzeyi çok düşük. Ben lise mezunuyum. İddia ediyorum bugün üniversitelerde öğretim üyeliği yapacak kadar bilinçliyim, kültür doluyum. Adam bilgi yarışı ne o televizyonda bir langır lungur uyutma yarışması var. Kim milyoner olma. Orada Raung Denktaş'ı bilmiyor, haritayı bilmiyor, ülkenin coğrafyasını bilmiyor. 4-4 sistemiyle bitirdiler.
Sizce yönetim değişir mi, değişmez mi efendim?
Değişmek zorunda. Karar gün kararıp kalmaz. Değişecek, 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 değişecek. Ulu Tanrı bunun şerrinden korusun diyorum. Ben şeytandan korkmuyorum, bunlardan korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum diyor. Bu sansür yasası. Susturma, susturma, susturma. Namık Kemal ne demiş? Ne mümkün zulm ile imhayı hürriyet, müktedirsen idrakı kaldır ademiyetten. Sen bu idrakı kaldıramayacağına göre bu sistem değişecek abi.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi abime ilk soruyorum. Demin gençlerle aramıza katılmıştı. İlk etaptaki gençlerle sohbetimizi bitmesini beklemiştim. Sonra abim şu ana kadar benim için, bu benim düşüncelerimin üzerinde müthiş ve harika bir röportaj yaptı. Bana yakın düşünceler, bu benim düşüncelerim. Öyle söyleyebilirim. Harika bir röportaj yaptı. Abimin şimdi bu röportaj sonu ama şimdi ismini alıyorum. Abi isminiz nedir?
İsim yok. Bak cep telefonunu bile akıllı telefon taşımıyorum. Bu nedir? Dezenformasyon. Yani sansürün ta kendisidir.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Lütfen alabilir. Lütfen bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Bu kadar bir korku içerisindeki bir toplum yaratılmış. Bu kadar korku içerisinde bir toplumun, ben düşüncelerimi söylüyorum, olmaması gerekiyor.
Var mı bu çağda ya telefon dinleme, bilmem ne yapma. Yazık günah ya. Bunu arkadaşı FETÖ yap. Sen ne yapıyorsun?
Peki efendim. Size çok teşekkür ederim. Bana özel isminizi söylemek ister misiniz? Arkadaşlar ben özel isim istedim. Bana da vermedi.
Hiçbirisinin gücü yetmeyecektir. Cumhuriyet ayakta kalacaktır. En ideal sistemi kurmuştur. Zamanında Atatürk'ün zamanında bak. Her şeyi mecliste yapmış. Halkıyla birlikte demokrasi içinde yapmış. Bir tarafta Hitler, bir tarafta Mussolini, bir tarafta Franco, bir tarafta Stalin. Her
tarafta da şey vardı Almanlarda, Hitler.
Hitler vardı, Mussolini vardı, işte Franco vardı, Salazar vardı Avrupa'da. Atatürk bunların içinden demokratik bir cumhuriyet çıkardı. Demokratik, halkıyla, meclisiyle. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu ülke yıkılmayacak. Onlar gibi olabilirdi. Yok. O her yönüyle adam gibi bir ülke baktı. Atatürk'e sahip çıkmamız lazım. Öyle imam küfredecek. Müzede sen orada dinleyeceksin. Yok arkadaş yemezler, olmaz bu. Olmaz. Anasını hakaret edeceksin. Fesli Kadir'e sahip çıkacaksın. Atatürk'ün 6 yılda 6'şer saat okuyarak söylediği Okudu. Nutuk'ta hain dediği benim için de haindir, haindir, haindir. Sen onları kahraman yapacaksın. Olmaz, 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 olmaz. Olmaz.
Size çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben size isim takmıştım. Kemal abi hoşça kal. Görüşürüz. Röportajın
Aydınlık Türkiye'ye.
Aydınlık Türkiye arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman seviyorum. Lütfen bildirim sesini de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Özür dilerim. Bunu tekrarlamam gerekiyor. Yeni bir ameliyattan çıktım. Şu anda konuşmakta çok zorluk çekiyorum. Lütfen bu konuşmamda hatalar yaptıysam çok ama çok özür diliyorum. Hepinizi kocaman çok seviyorum.